Kim olduklarını asla bilemezsiniz. Onları tanıyamazsınız. Geldiklerini anladığınızda artık ölüsünüz demektir. İsimleri anıldığında korkunun tadı hissedilir. Onlar ilk profesyonel suikastçiler. Liderleri Hasan Sabbah. Genç, hevesli, entelektüel ve dışlanmış. bin doksan yılında bir vadinin uç noktalarında kalan ulaşılmaz Alamut Kalesi'ni ele geçirdi ve burayı merkez üssü yaptı. Amacı Selçuklu İmparatorluğunu devirmek. Çünkü kendisi İsmaili mezhebine bağlı bir dindar. Fakat Selçuklu Devleti ise Sünni. Bu iki farklı mezhebin Kur'an'ı birbirinden çok çeşitli olarak yorumlaması, Hasan Sabbah'ın Selçuklu'yu yıkmak istemesinin de temelini oluşturuyor. Fakat bunu nasıl yapabilir? Sayıca bir avuç takipçisi var. Orduları ya da servetleri yok. Farklı bir çözüm arayan Hasan planını ortaya koyar. Profesyonel fedailer yetiştirecektir. Gizli, hızlı ve gözü kara adamlar. Çevresine toplanıp onunla birlikte Alamut Kalesi'ne gelen müritlerine önce İsmaili mezhebinin detaylarını ve Sünnilere karşı savaşma nedenlerini öğretiyordu. Etkileyici bir karakteri olduğu için propaganda konusunda da uzman bir adamdı. Aynı zamanda bir büyü üstadıydı. Fakat büyüyü neden öğrendiği ve ne amaçla kullandığı bilinmiyor. Teorik eğitimden sonra ise yakın dövüş, gözlem, kamp içine sızma gibi çalışmalar yapılırdı. Sayıları az olduğu için stratejik suikastler yapmaları gerektiğini bilen Hasan Sabbah, bu nedenle daha sonra sembolleri olacak olan bir silah seçti. Hançer. Bütün suikastlerde kullandıkları haşhaşi hançeri bir kez sallandı mı bir daha dönüşü yoktur. Kurbanın gördüğü son şey bu hançerin parıltısı olur. İlk hedefleri Selçuklu Devleti'nin başveziri olan Nizamülmülk oldu. Haşhaşiler tek bir hamle şansları olduğu için hiçbir zaman aceleci davranmazlar. Önce düşman hattına sızıp güven oluşturan kişiler kılığına bürünürler. Bu şekilde bir süre hedefe yaklaşır ve bütün hareketlerini izleyerek Alamut Kalesi'ndeki Hasan Sabbah'a bunu detaylı bir rapor halinde gönderirler. Hedefin hassasiyeti, korumalarının sayısı, günün her dakikası neler yaptığı ve zırhının zayıf noktası bile raporlanırdı. Hasan Sabbah ve yakın adamları da rapora göre plan hazırlar ve son darbeyi indirmek üzere emri verirdi. Nizamülmülk'ün sonu da böyle oldu. Akşam saatinde haremine doğru giderken iki sufi görünümlü kişiyi selamlamak için durdu ve defalarca hançerlendi.
Fedailer suikasttan sonra bile asla kaçmazlar. Oldukları yerde kalır ve genellikle ya linç edilerek ya da işkenceden geçerek idam edilirlerdi. Bu onların cesaret göstergesi olarak yaptıkları bir şey. Düşmanlarına biz ölümden korkmuyoruz, bu nedenle kaçmıyoruz mesajı verip etkilerini çok daha fazla arttırıyorlardı. Haşhaşiler Selçuklu Sarayı'na öyle sızmışlardı ki saray ahalisi herkes birbirinden şüpheleniyordu. Onlar herkesti ve hiç kimse. Bir çiftçi, aşçı, koruma, dilenci, vaiz, seyis, komutan, her kılığa bürünmüşlerdi. Bu sayede yaptıkları nokta suikastleriyle Selçuklu Devleti'nin yıkılmasına neden oldular. Uzun yıllar sonra Alamut Kalesi'nde yetmiş dört yaşına gelmiş olan Hasan Sabbah yatağında öldü. Ama bu Haşhaşilerin sonunu getirmedi. Aksine zamanla daha da güçlendiler. Haçlı ordularına, hatta Selahaddin Eyyubi'ye bile diz çöktürecek güce ulaştılar. Hasan'dan yıllar sonra tarikatın başına geçen Raşidüddin el-Sinan birçok ulaşılmaz kaleyi fethederek Haşhaşilerin hareket alanını genişletti. Sinan ismini çok duymamış olabilirsiniz. Ama en az Hasan Sabbah kadar hevesli, entelektüel ve etkileyici bir adam. Selçuklulardan sonra Haşhaşiler için bir başka tehdit ortaya çıkmıştı. Kudüs Fatihi, Müslümanların gözde lideri, başarılı komutan Selahaddin Eyyubi. Bu adam sorun oluşturuyordu. Çünkü Selahaddin'in İsmaili mezhebine inanmayı yasakladığı ve inananları da yakalatıp çarmıha gerdirttiği birçok tarihi kayıtta geçmektedir. Bu duruma sinirlenen Sinan, Selahaddin Eyyubi'ye bunu yapmamasını söylese de Eyyubi onları reddeder. Hatta bir ordu toplayarak Suriye'deki Haşhaşi Kalesi'ne yürür. Bunun üzerine bir mesaj vermenin vakti geldiğini anlayan Sinan, efsanevi bir planı ortaya koyar. Bugüne kadar anlatıla gelmiş olan gerçek bir hikaye. Selahaddin Eyyubi bir sabah uyanır ve yanındaki sehpanın üzerine saplanmış bir hançer görür. Hançerin altında bir not vardır. Notta ise şunlar yazmaktadır. Bu hançeri kalbine saplayabilirdik ama senin ölmeni istemiyoruz. Bil ki ecel bizim ellerimizdir. Selahaddin Eyyubi bu durum üzerine Haşhaşilerin ne kadar kendisine yakın olduğunu anlar ve ordusunu toplayarak onlarla anlaşmaya varır. Fakat Sinan için bu ders yeterli değildir ve bir fedai daha gönderir. Fedainin elinde bir mesaj vardır ve bu mesajın sadece Selahaddin'e söylenmesi gereklidir. Başka hiç kimse duymamalıdır. Sultanın huzuruna çıkar ve odadaki herkesin orayı terk etmesini ister. Selahaddin iki yakın koruması hariç herkesi odadan çıkarır. Çünkü bu iki koruma onun oğulları gibidir ve onlardan hiçbir şeye saklamaya gerek olmadığını söyler. Fedai peki der. Demek onlara çok güveniyorsun.
Evet der Selahaddin, herkesten çok güveniyorum. Ve fedai bombayı patlatır. Peki o halde adamlarına beni öldürmelerini emret. Selahaddin bunu söylese de adamlar kıpırdamaz. Bunun üzerine de peki onlara seni öldürmelerini söylersem ne yaparlar der. Ve Selahaddin'in en güvendiği iki koruması hançerlerini çekip Selahaddin'e doğrulturlar. Selahaddin Eyyubi Haşhaşilerin kendisine herkesten daha yakın olduğunu bir kez daha anlar ve ölümüne kadar İsmaili inancına mensup kimseye dokunmaz. Fakat Haşhaşiler için sorun hala bitmemiştir. Bir Haçlı kralı olan Monferratlı Konrad, güçlü, sert ve savaşçı bir adam. Karanlığın elçilerini çoktan düşman edinmiştir bile. Bir Haşhaşi gemisine el koyup mürettebatı da esir olarak almıştı. Sinan'ın uyarılarına rağmen geri adım atmaması en büyük hatası oldu. Çünkü Sinan'ı reddetmek ölüm demektir. Reşidüddin El-Sinan, Konrad'ın üssüne adamlarını sızdırır ve adamları kısa süre içinde ortamın rengine bürünerek Hristiyan keşiş kılığında kendilerine yer edinirler ve Konrad'ın güvenini kazanıp yanında aylar geçiren iki dost din adamı olarak görünürler. Ve bir gece arkadaşının evinden çıkıp kendi evine doğru giden Monferratlı Konrad'ın karşısına çıkan bu iki keşiş önce Konrad'a selam verir. Sonra biri elinden bir şey düşürerek Konrad'ın dikkatini dağıtır ve o anda onu defalarca hançer saplayarak öldürürler. Bu ölüm Haçlı ordularını şoka sokar ve Haşhaşilere bulaşılmaması gerektiğini kabul ederler. Çünkü Konrad tek değildir. Sinan, kendilerine zarar veren birçok Haçlı komutanını benzer şekilde tarih sahnesinden silmiştir. Haşhaşiler için suikast hiçbir zaman ilk seçenek değildi. Esas amaçları korku salmak ve mesaj vermekti. Bakın, her yerdeyiz. Bu nedenle bize dokunmayın diyorlardı. Bir keresinde Sinan, bir Haçlı komutanına ne kadar gözü kara olduklarını göstermek için surların tepesinde duran adamlarına atlamalarını emretmiştir. Bunu gören Haçlı komutanı dehşete düşerek geri adım atmıştır. Aslında Haşhaşilerin kurucusu olan Hasan Sabbah ve tarikatı hakkında birçok farklı efsane var. Bunlar genellikle düşmanlarının bir kara kampanyasıydı diyebiliriz. Örneğin fedailerine haşhaş içirip onlara Alamut Kalesi'ndeki kadınları gösterip cennet vaat ettiği ve bu şekilde motivasyon sağladığı inanca dair hiçbir delil yoktur. Alamut Kalesi'nde kadınlardan ya da uyuşturucuyla ilgili kalmış herhangi bir kanıt bulunamamıştır. Ayrıca kale, hikayelerde anlatılan cennet bahçelerinin kurulabileceği kadar büyük bir alana da sahip değildi. Bir uyuşturucu türü olan haşhaş içenler anlamına gelen Haşhaşi ismi de bu kampanya ile türemiştir. Etkileri o kadar uzaklara yayılmıştır ki bugün Haşhaşi kelimesi Avrupa dillerinde suikastçı anlamına gelmektedir.
Hasan Sabbah ve sonrasında gelen tarikat liderleri suikastçileri seçerken çok zeki davranıyorlardı. Örneğin çok uzun boylu, göze batan ya da siması unutulmayacak kişileri seçmezlerdi. Daha çok sıradan ve ikinci kez dönüp bakma gereksinimi duyulmayacak adamlar daha değerliydi onlar için. Çünkü işleri sadece suikast değildi. Bazen düşmanlarının hayatına girer, yirmi yıl hatta otuz yıl onlardan biri gibi yaşamaya devam ederlerdi. Ta ki emir gelip yapılması gereken söylenene kadar. Birçok devlet ve komutan mücadele verse de Haşhaşi kaleleri iki yüz yıla yakın bir süre ele geçirilemedi. Fakat sıra Moğollara gelince Haşhaşiler Alamut dahil birçok kaleyi boşaltmak zorunda kaldılar. Alamut Kalesi'ni yerle bir etti ve içindeki kitapların hepsini yaktırdı. Biri hariç. Bu kitap günümüze kadar ulaşan ve Hasan Sabbah'ın biyografisinin anlatıldığı bir kitaptır. Kitapta Hasan Sabbah'tan dağın yaşlı adamı olarak bahsediliyor. Bugün Avrupalı tarihçiler de genellikle bu terimi kullanırlar. Haşhaşiler hiçbir zaman yok olmadı. Yeraltı örgütlenmeleri hiçbir zaman tam anlamıyla bitmedi. Faaliyetlerini durdurmuş olsalar da bugün İsmailiye mezhebinin bir alt kolu olan Nizarilikte var oldukları kabul ediliyor. Merkezleri Tacikistan'ın dağlık kısımlarında konumlanmış olsa da dünyanın her yerindeler. Ve günümüzdeki liderleri bizzat bin yıllık Haşhaşi liderlerinin soyundan gelen dördüncü Ağa Han'dır ve hala hayattadır. Umarım sadece gizlenmekle yetinirler.